yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Ayazağaspor A takımının sezon açılışı için Ayazağa Atatürk Stadı'ndayız. Karşımızda takımımızın kondisyoneri ve atletik performanstan sorumlu yardımcı antrenörü Fatih Çimen var. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yeni sezondan beklentileriniz nelerdir hocam?
Ben daha önce büyük e, camialarda çalıştım. Gazi Mahallesi, Galata, Yeniköy gibi. Şimdi başka büyük bir camiaya geldim. Ayazağaspor'a. Çok köklü, çok kültürlü bir kulüp. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Ayazağaspor'da mutlaka her gün, her sene hedef vardır. Biz de Ayazağaspor'un hedeflerini gerçekleştirmek için buraya geldik. İnşallah güzel, kazasız hedefimize doğru giden güzel bir sezon geçiririz.
Hocam tüm sezon boyu oyuncularımızın atletik performansını üst seviyede tutmak için belirli programlar uygulamayı düşünüyor musunuz?
Futbolda antrenman modülleri değişti. Artık eski antrenmanlar bitti. Tamamen bilime, fitness'a dayalı antrenmanlar geldi. Biz de yıllarca okuldan, okuldan edindiğimiz bilgilere göre, çalıştığımız kulüplerden, çalıştığımız hocalardan edindiğimiz bilgilere göre buradaki tüm antrenmanları yeni nesil futbol antrenman modeline göre yapmak istiyoruz. En büyük temennimiz inşallah sakatlık vermeden güzel bir sezon geçirmeyiz.
İnşallah.
E, o yüzden zaten buradayım ben de. Oyuncularımız sakatlanmadan onları güçlendirip kondisyonlarını en üst seviyeye çıkarıp sezonun bitmesini bekleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben de sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.